Merhaba sevgili dostlar. Ehl-i Sünnet vel Cemaat isimli videomuzla yeniden birlikteyiz. Rabbim cümlemizi dinleyip ihlas ile amel etmeye muvaffak eylesin. İyi dinlemeler. Hazreti Peygamber'in ve sahabenin yolunu izleyen, Allah'ın kitabını ve Hazreti Muhammed'in sünnetini rehber edinen, ümmet çoğuluna verilen bir addır. Bu tamlama ile ifade edilen Müslüman topluluğun sünnet ve cemaate tabi olmak gibi iki önemli özelliği vardır. İnsanların Hazreti Peygamber'in söz, fiil ve takrirleri ile ahlaki ve beşeri tavırlarını içine alan sünnetini benimsemede görüş birliğine varıp bunu uygulaması cemaat adını alır. Kur'an'ın çeşitli ayetlerinde inanç ve amel konusunda sünnetin dikkate alınması gerektiği açıkça bildirilir. Estaizu billah. Aralarında hüküm vermesi için onlar Allah'a ve elçisine çağrıldıklarında inananların sözü ancak duyduk, boyun eğdik demektir. İşte kurtulanlar ancak bunlardır. Allah'a itaat edin, Resulüne de itaat edin ve sakının. Peygamber size ne verdiyse onu alın. Size neyi yasakladıysa ondan da sakının. Allah'tan korkun. Çünkü Allah'ın azabı çetindir. Hazreti Peygamber de bu konuda şöyle buyurmuştur. Size emrettiklerimi yerine getirin. Yasakladıklarımı da gücünüz yettiğince terk edin. Kur'an bize yeterlidir düşüncesiyle sünneti ihmal etme meyilli, tarih boyunca bid'at fırkalarının başvurduğu bir yoldur. Hazreti Peygamber, dini kaygısı zayıf olan bu gibi kişilerin ileride ortaya çıkabileceğini bildirmiş ve bunlardan sakınılmasını isteyerek şöyle buyurmuştur. Tok karınlı koltuğuna yaslanıp size Kur'an yeterlidir, Kur'an neyi helal kılmışsa onu helal bilin, neyi haram kılmışsa onu haram bilin diyen adamların çıkması yakındır. Haberiniz olsun. Dikkatli olun. Bana Kur'an ile birlikte onun bir benzeri yani sünnet de verilmiştir.
Hazreti Peygamber kendi sünnetine uyulmasını istediği gibi ashabının yoluna da uyulmasını istemiştir. İçinizde benden sonra yaşayanlar birçok ayrılıklara tanık olacaktır. Size sünnetimi, doğru yolu bulmuş halifelerimin yolunu tavsiye ederim. Ona sımsıkı sarılın. Adeta dişlerinizle tutun. Sonradan çıkacak şeylerden sakının. Çünkü her uydurma bid'at, her bid'at de sapıklıktır buyurmuştur. Ensar, muhacirler ve onların yoluna iyilikle uyanlardan Allah Teala'nın razı olduğu Kur'an-ı Kerim'de bildirildiği gibi Hazreti Peygamber de bu kuşakların yoluna şöyle dikkat çekmiştir. Ümmetimin en hayırlı dönemi benim içinde yaşadığım dönemdir. Sonra da onların peşinden gelenlerin dönemidir. Başka bir hadisi şerifte sahabe onlara uyanlar ve bunlara uyanlar olmak üzere üç kuşak zikredildikten sonra yalanın yaygınlaşacağı ve Allah'ın kudret elinin cemaatin üzerinde olacağı haber verilmiştir. Başka bir hadiste Yahudilerin yetmiş bir, Hristiyanların yetmiş iki fırkaya ayrıldıkları, İslam ümmetinin ise yetmiş üç fırkaya ayrılacağını, bunlardan birinin kurtuluşta, diğerlerinin ateşte olacağını bildirmiş, kurtuluşta olanların kimler olacağı sorusuna da benim ve ashabımın yolunu izleyenler cevabını vermiştir. Fırkayı Naciye adını alan bu grup ehli sünnet vel cemaat, ateşte olanlar da ehli bid'at adı verilerek incelenir olmuştur. Ancak İslam toplumunun başka bir niteliği de hadiste şöyle açıklanmıştır. Ümmetim sapıklık üzerinde bir araya gelmez. Toplumda bölünme gördüğünüz zaman size sevadül azam, en büyük olan ve hak üzere bulunan topluluğa katılmayı tavsiye ederim. Ehli bidat sözlükte dinle ilgili yeni görüş ve davranışları benimseyenler anlamına gelir. Bir akaid terimi olarak ise Hazreti Peygamber'in ve sahabenin sünnetini terk ederek onların izledikleri yoldan ayrılan ve ehli sünnete muhalefet eden mezhep ve grupları ifade eder. Galiye, Batıniye, Yezidiye gibi ehli bid'at sayılan mezheplerin bir bölümü, inanç olarak İslam ve iman çerçevesinin dışında kalırlar.
Bunlara ehli heva, firak-ı dalle veya ehli dalal, sapıklık içinde kalanlar da denilmiştir. Bir kısmı da sünnete aykırı davranmakla birlikte kıble ehlinden sayılırlar ve İslam ümmetine mensupturlar. Hariciye, Mutezile, Şia gibi. Şimdi akideyle ilgili ayet ve hadisleri bir bütün olarak değerlendiren, yorumlayan ve İslam inancının ana noktalarını belirleyen mezheplerden kısaca söz edeceğiz. İtikadi mezhepler. Selefilik. Selef, sözlükte önceki nesil, Selefiye de bu nesle mensup olanlar anlamına gelir. Bir kelam ilmi terimi olarak Selefiye, akaid konu ve meselelerinde Kur'an ve hadiste yer alan hususları müteşabih olanlar da dahil olmak üzere olduğu gibi kabul eden, teşbih ve tecsim ve tevil yoluna gitmeyen ehli sünneti hassa adı verilen ilk nesilleri ifade eder. Bunlar akide konularında Hazreti Peygamber'in ve sahabenin yolunu aynen izleyenler diye de bilinir. Tabiiler, mezhep imamları, büyük müçtehitler ve hadisçiler Selefiye içinde kabul edilirler. Hicretin dördüncü yüzyılında İmam-ı Eş'ari ve Maturidi tarafından kelam ilmi kuruluncaya kadar yaşamış olan bütün ehli sünnet bilginleri selefin görüşlerini paylaşmışlardır. Selefiye ayrıca bir görüş, mezhep halinde hicretin dördüncü yüzyılında ortaya çıkmış ve Hanbeli mezhebi mensupları tarafından ortaya atılmış ve savunulmuş bir akaid görüşünü de ifade eder. Söz konusu mezhep, Hicri yedinci yüzyılda güçlenmiş, özellikle İbn Teymiye tarafından bu mezhebe yeni fikirler eklenmiştir. Selefiye sadece kendi izledikleri yolun Kur'an yolu olduğunu ve şu ayette İslam'a davet metodunun açıklandığını söylerler. Rabbinin yoluna hikmetle ve güzel öğütle çağır. Onlarla en güzel tarz hangisi ise onunla mücadele et.
Selefiye'nin sonraki dönem başlıca temsilcileri arasında İbn Teymiye, İbn Kayyim el-Cevziye, İbnül Vezir, Şevkani ve Mahmud Şükrü el-Alusi sayılabilir. Muhafazakar bir özellik gösteren selef akidesi, halk için en sade ve güvenilir bir yol olarak kabul edilmekle birlikte, çeşitli felsefe ve kültürleri tanımış olanlar için selefin bu metodu yeterli görülmemiş. Ehl-i sünnet kelamcıların metodu daha uygun bir yol olarak gösterilmiştir. Şimdi de diğer itikadi mezhep olan ve ehl-i sünnet itikadi mezheplerinden birisi olan Eş'arilik mezhebini anlatacağız. Eş'arilik, ehl-i sünnetin İmam Maturidi ile birlikte ikinci itikat imamı sayılan Ebul Hasan el-Eş'ari, Hicri iki yüz altmış, miladi sekiz yüz yetmiş üç yılında Basra'da doğmuş, Hicri üç yüz yirmi dört, miladi dokuz yüz otuz altı yılında Bağdat'ta vefat etmiştir. Asıl adı Ali, babasının adı İsmail'dir. İmam-ı Eş'ari önce Mutezile mezhebine bağlı idi. kırk yaşına kadar bu mezhebin görüşlerini savundu. Rüyasında Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'i görmesi üzerine yanlış yolda olduğunu anladı. Bu arada üç kardeş meselesi diye bilinen meselenin tartışmasında hocası Ebu Ali el-Cübbai'ye üstün gelmiş, onun görüşlerini yeterli bulmadığı için Mutezile'den ayrılarak Eş'ariliği kurmuştur. İmam-ı Eş'ari bundan sonra vahyi akılla açıklayıp güçlendirmeyi esas alan yeni kelam metodunu benimsedi. Artık ehl-i sünnet mezhebinin savunucusu oldu. İmam Maturidi ile aynı devirde yaşayan Eş'ari, inanç konularında onunla aynı görüşleri paylaştı. Aralarında ayrıntı üzerinde bazı farklar vardır. Mesela Maturidi, kalpteki imanın bir bütün olduğunu, artıp eksilmeyeceğini söylerken, Eş'ari, imanın artıp eksilebileceğini ileri sürmüştür. Maliki ve Şafiler itikatta Eş'ari mezhebini benimsemişlerdir. Hanbelilere göre fıkıh ve itikat mezhebi birdir. Onlar Ahmet İbni Hanbel'in mezhebinden ayrı, selef görünüşünü esas alan bir inanca sahiptirler.
Ehl-i sünnet mezheplerinin iki tane itikadi mezhebi vardır. Birisi eş'arilik, diğeri ise maturidiliktir. Bir akaid mezhebi olan Maturidiliğin kurucusu Ebu Mansur Muhammed, Semerkant köylerinde Maturid'de doğmuş ve Hicri üç yüz otuz üç, miladi dokuz yüz kırk dört yılında vefat etmiştir. O devirde çeşitli kültürlere sahip olan halk kitlelerinin İslam'a girişi, Hint ve Yunan felsefelerinin Arapçaya tercüme edilmesi karşısında İslam'ın esaslarını savunmak için aklın verilerinden ve mantık kurallarından yararlanmak gerekiyordu. Müslüman bilginlerin inanç konularını savunmak için meydana getirdiği bu yeni ilim dalına kelam, kelam adı verildi. Bunun Latince karşılığı teolojidir. İşte Ebu Mansur Muhammed Maturidi bu devirde yetişen büyük bir mütekellim, teologtur. O, İslam akaidini kitap ve sünnete uygun biçimde ve akli verilerden de yararlanarak açıklamış, ehl-i sünnet yolunu sapıklara, bid'atçilere karşı savunmuş ve özellikle Maveraün Nehir'de Hanefilerin itikat imamı olmuştur. Maturidi akaidinin esasını Ebu Hanife'nin düşünceleri özellikle El-Fukhul Ekber isimli eseri teşkil eder. Ebu Hanife'nin bu eseri inanç konularının ana esaslarını, ihtilaflı itikadi konuların çözümlerini içine alır. Çünkü Ebu Hanife'nin fıkıhtan önce kelam ilmi ile uğraştığı ve El-Fukhul Ekber, El-Risale, El-Fukhul Evsat, Kitabul Alim ve El-Vasiyye adlarını taşıyan beş tane risale kaleme aldığı bilinmektedir. İmam Maturidi'den sonra Hanefilere aynı zamanda Maturidi de denmiştir. Bütün Hanefiler ve bu arada genel olarak Türkler itikatta Maturidilik mezhebini tercih etmişlerdir. İmam Maturidi'nin başta gelen iki eserleri şunlardır. Kitab-ı Tevhid. İmam Maturidi'nin İslam inancını bid'at görüşler karşısında savunduğu bu eseri Mısırlı bilgin Fethullah Huleyf tarafından yayınlanmıştır. Maturidi özellikle Mutezile ekolünün görüşlerini çürütmek için çalışmış, bu mezhebin temsilcisi sayılan El-Kabi'nin görüşlerine cevap olmak üzere bazı reddiyeler yazmıştır. Diğer yandan Karmati ve Rafizilere karşı da mücadele etmiştir.
Bir diğer kitabı da Tevilatül Kur'an. İmam Maturidi'nin akli ve nakli delillere dayanarak ehl-i sünnet inancını savunduğu bir Kur'an tefsiridir. Konular herkesin anlayabileceği sade bir üslupla anlatılmış, gerek duyuldukça diğer mezhep ve fırkaların görüşlerine de yer verilmiştir. İleride ehl-i sünnetin iman esasları üzerinde ayrıca duracağımız için burada inanç mezheplerinin görüşlerini kısa geçiyoruz. Bir videomuzun daha burada sonuna gelmiş bulunmaktayım. Bir sonraki videomuzda görüşmek ümidiyle Allah'a emanet olunuz.